NFT ekosisteminde her geçen gün yeni kişiler geliyor veya direkt ekosisteme dahil olmasa bile NFT kavramıyla tanışıyor. Bunu öğrenmek istiyor. Ama tabii her yeni konuda olduğu gibi burada birçok bilinmeyen, karıştırılan kavram var. Ben de bugün bunların hepsinin üstünden bir geçelim ve artık bunları size öğreteyim istedim. Let's go. İlk kavramımız airdrop. Airdroplar genellikle koleksiyon sahipleri tarafından projenin erken destekçilerine direkt ücretsiz bir şekilde dağıtılır, cüzdanlarına gönderilir. Yani havadan gelen para gibi düşünebilirsiniz. Tabi bunlar bazen NFT olur, bazen token olur. Orası ayrı. İkinci kelime alfa. Sizin aslında içeriden aldığınız bir bilgi gibi bir şey. Bu size para kazandırabilir. Genellikle bu anlamda kullanılır. Ya şöyle düşünebilirsiniz. Mesela birisi gelip size diyebilir ki bakın ben şu yeni çıkan projenin sahibini biliyorum. O daha önceden de Tesla'da çalışmış. Gerçekten çok fazla bağlantısı var. Mesela bu bir alfa olabilir. Bearish. Bearish genel olarak bütün piyasalarda kullanıldığı gibi burada da boğa. Yani ya direkt NFT koleksiyonunda ya da genel olarak piyasada bir düşüş olduğunu gösterir. Sevmediğimiz bir kavram. Blue chip. Blue chip genel olarak hani ayakları yere basan, ekosistem tarafından kabul edilmiş, oturmuş bir proje anlamına gelir. Genelde bunu Next Generation Blue Chip olarak adlandırır insanlar. Hani daha erken aşama, bu ileride değerlenecek, bu arsayı alalım <laughs> mantığında ki projelere bu adlar söylenir. Bazıları direkt oturmuştur. O zaten o haldedir. Hani artık blue chip'tir yani olmuştur. Bunu kanıtlamıştır. Bazıları ise o yolda ilerler. Genelde o yolda ilerlemekte olanları kullanılması daha sıktır. Öyle rastlayabilirsiniz. Bullish ayının tam zıttı olarak yükselme gösterir. Direkt yine NFT koleksiyonunda olabilir. Direkt genel piyasanın bir yükselişini gösterebilir. Severiz. Burn, burning ya da burner. Bunlar da şöyle anlamlar taşıyor. Burn ve burning genel olarak bir NFT koleksiyonu belli NFT'leri yakabilir. Bunun farklı sebepleri olabilir. Direkt küçülmeye de gidiyor olabilir veya o NFT'ler yakılarak yeni bir NFT elde edeceksinizdir. Böyle bir amacı da olabilir. Bir de burner var. Burner'da genel olarak NFT ile uğraşan insanların kullandıkları yan cüzdanlar. Neden yan cüzdan kullanıyorlar? Birçok siteye bağlıyorsunuz bu cüzdanı ve bu bir aslında tehlike arz ediyor. Bu tehlikeden daha korunmak için, bir önlem almak için yan cüzdanla bağlanıyor aslında. Birçok daha az güven veren veya genel olarak ana cüzdanınızı sadece belli işler için kullanıp yan cüzdanları diğer sitelere bağlıyorsunuz. Böyle kullanılıyor. Degen, degen artık ne derseniz. Bu da genel olarak anlık olarak bir hype'la, bir heyecanla bir projeden ya da direkt bir NFT'yi alma satma işlemine, direkt o olaya girme işlemine, balıklama atlama işlemine degen deniyor. Yüksek riskli bir alan. Genel olarak insanların kaybettiğiyle karşılaşabilirsiniz. Derivatif türev demek zaten. Genel olarak burada da yine bir koleksiyonun yan sanayileri olarak adlandırabiliriz. Mesela Bored Ape o kadar artık şey yaptı, bir marka oldu. Ondan sonra bir ara full sadece Ape bilmem ne bilmem ne Ape şeklinde koleksiyonlar gördük. Hepsi bir derivatif. Diamond Hands genel olarak NFT ekosisteminde koleksiyon sahiplerinin en sevdiği grup. Çünkü bu grup genel olarak volatil piyasalarda da olsa NFT'yi ellerinde tutabiliyorlar. Anlık olarak hızlı kar Alış satış gütmüyorlar. Bu kişilere Diamond Hands diyorlar. Doxed. Doxed da genel olarak NFT ekosisteminde takımdan bir kişi veya herkes yüzlerini gösterdiyse buna, hani yüzünü ifşaladıysa, kendini gösterdiyse doxed deniyor. Genel olarak bu da iyi bir işaret. Hani kendini gösteriyor, bu bir şeffaflık sağlıyor şeklinde bakılıyor. Dutch Auction. Dutch Auction bir teklif verme şekli aslında, bir satış şekli. Bir koleksiyon, atıyorum, örnek veriyorum, 1000 parçası var ve 1000 liradan satışa sunuyor. Ve diyor ki eğer bu 1000 liradan direkt 10 dakika içerisinde satılmazsa 10 dakika sonra 100 lira daha düşecek. Mesela bir sınır koyuyor. En alt sınır 500 lira. 500 liraya kadar düşme sınırı var. Her 10 dakika boyunca eğer koleksiyondaki ilk 1000 item satılmazsa, herkese açık mesela satış. Satılmazsa her 10 dakikada bir 100 lira 100 lira düşüyor. Bu tarz satış işlemlerine Dutch Auction deniyor. Flip genel olarak bir NFT'yi hızlı bir şekilde alma satma işlemi. Genel olarak insanların hızlı bir şekilde kar amacıyla yaptığı işlemlere deniyor. Floor, herhangi bir koleksiyona girdiğiniz zaman eğer oradan bir item almak istiyorsanız oradaki en ucuza satılan itemin fiyatı floor fiyatı olmuş oluyor. Yani direkt en düzlemdeki fiyat gibi düşünebilirsiniz. Oradan alarak işte eğer 3 tane şey alacaksanız floor'daki ilk 3 item almanız lazım. En ucuzdan pahalıya doğru sıralanmış şekli. En ucuzu. FUD. FUD aslında Fear, Uncertainty and Doubt kelimesinden geliyor. Yani korku, belirsizlik ve şüphe. Yani genel olarak kötü haberlerin bir proje hakkında yayıldığını gösteren bir kısaltım. Gas. Gaz genel olarak siz hangi bir blok zinciri üzerinde işlem yapıyorsanız, ki mesela genellikle Ethereum üzerinde atıyorum NFT'lerde işlem yapıyorsunuz. Her işlem başında ödediğiniz işlem ücreti olarak düşünebilirsiniz. Gas War. Gas War'da genel olarak mesela bir heyecan oluyor, bir hype oluyor. Bu hype'da işte 1000 tane bir koleksiyondan 1000 tanesi herkese açık bir şekilde satışa çıkacak. Ama bunu almak isteyen 10.000 kişi var. Herkes alamayacağına göre kim ne kadar daha yüksek bir gaz yazarsa, yani orada ne kadar daha çok işlem ücreti öderse o onlara sahip olmuş oluyor. Buna da gas war deniyor. Yüksek gaz olan kazanır. Metadata. Metadata şimdi her NFT işte eşsizdir, birbirinden farklıdır falan diyoruz ya, işte bu NFT'lerdeki farklı özellikleri gösteren kümeye işte metadatası diyoruz. Metadatası yüklenmiş diyoruz. Metadatasında eksiklikler var diyoruz. Böyle kavramlarla, cümlelerle karşılaşabilirsiniz. Minting. Minting aslında NFT'nin doğum süreci. İlk NFT'nin alım işlemi. Böyle direkt geçebiliriz. PFP Projects, Profile Picture Projects'in kısaltımı aslında. Bu da genel olarak hani profil resmi olarak kullanabilecek projelere verilen adlar oluyor. Genelde de pek fazla utility'leri olmuyor. Bir faydaları olmuyor yani. Bu tarz projeye verilen isim. Presale ön satış. Yani sadece NFT'lerde kullanılmıyor zaten. Birçok farklı proje farklı şekillerde ön satışlar yapılabilir. Rarities, nadirlikler. Genel olarak bir koleksiyonda işte mesela 5000'lik koleksiyon, 2000'lik koleksiyon, artık ne kadar bir item varsa bu koleksiyondaki en nadirliğinden işte en geneline doğru birden işte atıyorum 5000'lik koleksiyonda 5000'e göre sıralanıyor. Buna da rarities deniyor. Reveal. Reveal'da hani demin nadirliklerden bahsettim. Koleksiyonlar mintlendikten sonra hemen onlar işte hepsini tek tek özel bir şekilde göremeyebiliyorsunuz.
şey olabiliyor. Bir kapak fotoğrafı görüyorsunuz. Belli bir süre veriyor mesela ekip size. Diyor ki işte 24 saat, 48 saat, 5 gün, 6 gün neyse. Ondan sonrasında o aşamadan sonra bir anda o kapak fotoğraflarının yerine NFT'lerin kendi görselleri gelmiş oluyor. İşte o sürece, o aşamaya reveal deniyor. Reveal'lenmesi deniyor. Roadmap. Roadmap genel olarak projelerin temel olarak başlıca maddelerin yazıldığı yol haritası. Yani direkt böyle söyleyebiliriz. Royalties. Royalties, şimdi siz bir NFT'yi aldığınız zaman işte satmak istiyorsunuz mesela. Satarken hem sizin işte kullandığınız pazarlar bir vergi fee kesiyor. Hem de aynı zamanda işte o NFT'yi kim çıkardıysa, koleksiyon sahibi kimse o bir belli bir fee alıyor. İşte bunların toplamına royalties diyoruz. Kesilen aslında vergiler, ücretler. Rug pull. Rug pull bir projenin sizi dolandırması, yani parayı kaybetmeniz direkt. Shilling, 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 shilling like a woman. Yok hayır, böyle bir telaffuz yok tabii ki, aksan falan. Shilling, shilleme. Bunda genel olarak bir influencer olabilir veya işte NFT camiasında tanınmış birisi olabilir ya da herhangi bir kişi olabilir yani. Bir projeyi, bir koleksiyonu güzellemesi yaptığı zaman, onu reklamladığı zaman onu öne çıkartmış, shillemiş, yükseltmiş oluyor aslında. Bir sonraki kavram sweepleme, sweeping, floor sweeping olarak geçiyor. Süpürme aslında. Ne bu? Herhangi bir koleksiyonda mesela bir kişi diyor ki ya bu koleksiyon iyi olacak, bilmem ne olacak. Mesela bir tane almak istemiyor, iki tane almak istemiyor, 10 tane almak istiyor, 15 tane almak istiyor. Floor fiyatından hemen bir 10-15 tanesini hızlı bir şekilde alınmış olması, tek bir kişi de olması lazım, grup da olabilir. Neyse, alınması işlemine sweeping deniyor, süpürme. Whitelist. Whitelist sizin herhangi bir projede NFT'yi mintleyebilme hakkınıza whitelist deniyor. Size whitelist vermiş oluyorlar. White paper genel olarak projenin bütün iş planı, ne yapacaklarının detaylı bir şekilde anlatıldığı doküman olarak kısaltabilirim. Evet, böylelikle genel olarak bütün kavramların üstünden geçtim. Tabii ki araya almadığım bir iki kavram olmuş olabilir. Onları da siz istiyorsanız hemen yoruma yazın. Onları da açıklamasını yazmış olalım. Aynı zamanda bu bütün kavramları da ben Twitter'ıma da atmış olacağım. Orada da pinlerim. Oradan da siz yine kopyalayabilirsiniz. Böyle arkadaşlarınız falan varsa onları atabilirsiniz. Herkes bilgilensin yani. Bu tarz içerikler eğer hoşunuza gidiyorsa belki eğitici bir içerik serisi yapabilirim bu arada. Burada sizin görüşleriniz çok önemli. Lütfen belirtin. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Oh my god, oh my god, oh my god.